Yasin ve Neslihan. Neslihan'la 40 günlük evliler. Ve çok romantik bir evlilik teklifi yapmışsın Neslihan'a.
Hem çocuk ruhluyum hem de romantiyim yani.
Aha.
Daha ne olsun.
Çocuk ruhunu görüyorum zaten de. Romantik kısmını biraz bahseder misin romantik?
Ailelerimizin tanışacağı bir yemek organizasyonu yaptı Yasin. Ailelerimiz tanıştı. Tam yemeğin, tam ben böyle çatal ağzımdayken bir arkamdan geldi. Tekne geldi, kalk dediler. Tam Boğaz Köprüsü'nün altında durduk. Tabii normalde evlilik teklifi iki kişi falan yapılır ya. Yasin ailesi aşiret gibi zaten, sadece 6 kardeşler.
Peace.
Bayağı bir kalabalık <laughs> evlenme teklifi.
26 kişi. Evlenme teklifi.
Boğaz Köprüsü'nün altında durduk.
Tabii ki ne olabilir?
Bir anda Boğaz Köprüsü'nde lazer ışıklarıyla Neslihan seni çok seviyorum, sen benim her şeyimsin, benimle evlenir misin yazdı.
Bravo. Bravo.
Tabii hemen evet demedim.
Ne?
Hemen evet demedim.
Hemen evet demedin.
Demedim.
Ne istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Diz çöktü.
Nasıl ya?
Bir şey söyleyeceğim. Diz çöktü, yüzüğü açtı.
Bir de öyle bir şey yok.
Evet.
Yüzüğü normalde bayana tutarsınız ya böyle, kendine tutarak açtı.
Evet.
Ama sanki 50 kere ben yüzük mü taktım nereden bileceğim?
O sırada kamera çekiyor falan, ben kendine tutuyor yüzüğü böyle.
Ha şöyle mi açtı kent? Aa böyleyken şey dedi mi peki bu adam niye bana boş kutu veriyor?
Hayır dedim ki ya kamera çekiyor bana çevir falan, böyle yönlendirdim. <laughs> Ama öyle bir çığlık attım ki boğaz inledi yani.
Ya. Aman ne? <laughs> Gelsene yarışma hoppa.
Yeni düğün yaptık ya ondan kaldı.